Evet. Bonbon kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek anlamlı ya da anlamsız altı harfli kaç farklı kelime türetilebilir? Şimdi bunları şöyle yapıyoruz. Toplam harf sayısı kaç? altı. altı faktöriyel diyorum. Bölü. Sırayla B'den başlıyorum. B'den kaç tane var? iki tane. iki faktöriyel diyorum. Çarpı. O'dan kaç tane var? iki tane var. iki faktöriyel. Çarpı M'den kaç tane var? iki tane var. iki faktöriyel diyorum. Evet. Cevabımız bu. altı faktöriyel altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyeldir. Onun yerine altı yazayım. Bölü iki faktöriyel iki çarpı iki çarpı ikidir. iki kere iki dört ile sadeleşir. Şu ikiyi de üç ile sadeleştireyim. Ne oldu cevabımız? altı kere beş otuz. otuz çarpı üç doksan oldu. C seçeneği. İkinci sorumuz. sekiz harfli e, kelimelerden kaç sağ ile başlayıp sağ ile biter? Şimdi şöyle olmasını istiyoruz. Sağ, rım, sağ ile bitmesini istiyoruz. K'yi buraya atacağız. Yani sağ ile başlayıp sağ ile bitişi e, garanti. E, ne yapıyoruz o zaman? Şu ortadaki harflerin yerlerini değiştiriyoruz. Ortada kaç harf var? dört harf var. Yani R, I, M, K ile anlamlı anlamsız kaç farklı sözcük yazılabilir diye soruluyor aslında. O da dört faktöriyeldir. Her harf birer kez geçtiği için e, bölüsünün altına bir şey yazmıyorum. bir bir gelecek. Cevap dört faktöriyel. O da yirmi dörttür. D seçeneği olur. üç. Harflerin soldan sağa, sağdan sola yazılışları aynıdır diye sorulmuş. Şimdi N harfini mecburen ortaya yazmalıyım ki sağdan sola, soldan sağa okunuşları aynı olsun. Sol tarafa şu adayı istediğim gibi dağıtacağım ben. Ee, nasıl dağıtırsam dağıtayım, sağ tarafa da onun simetrisini yazacağım. Şöyle. Örneğin e, sol tarafa D A A yazmışsam sağ tarafta seçim opsiyonum yok. A A D'yi zorunlu yazıyorum. Onun için cevabımız ne olacak? Bu ada sözcüğüyle kaç farklı kelime türetilebiliyorsa cevabımız o olacak. Bu üç harflidir. O zaman üç faktöriyel yazıyorum. Bölü A'dan iki tane olduğu için aşağı iki faktöriyel yazıyorum. Sonuç ne oldu? üç faktöriyel dediğim şey üç çarpı iki faktöriyeldir. iki faktöriyeller sadeleşir. Cevabım üç olur. B seçeneğidir. dört. beş basamaklı kaç farklı doğal sayı elde edilebilir demiş. Aslında kelime gibi düşünüp aynı mantık var bu soruda da. beş tane, beş rakamlı olduğu için önce bir beş faktöriyeli yazacağım. Bölü diyeceğim. sekizden kaç tane var? iki tane var. iki faktöriyel dedim. ikiden bir tane var yazmıyorum. beşten iki tane var. iki faktöriyel dedim. Cevabımız bu olacak. beş faktöriyel beş çarpı dört çarpı üç faktöriyeldir. Yani altıdır. Bölü iki faktöriyel ikidir. iki kere iki dörttür. dörtler sadeleşir. Cevabımız beş çarpı altı otuz olur. A seçeneğidir.
Beşinci sorumuz altı basamaklı kaç farklı doğal sayı elde edilebilir? Şimdi burada sıfır öne gelmemeli. Onun için şöyle bir çözüm yapacağım. İlk rakamı ya üç olmalı ya dört olmalı. üç olanları ayrı bulalım. dört olanları ayrı bulalım. Şimdi üç olanlar için ne yapacağım buraya? sıfır, sıfır, dört yüz kırk dört. Buradan ne gelecek? beş faktöriyel bölü iki tane sıfır var. üç tane dört var. üç faktöriyel gelecek. Hemen yapalım bu işlemi de. beş çarpı dört çarpı üç faktöriyeldir bu. Bölü şurası iki çarpı üç faktöriyeldir. üç faktöriyeller sadeleşir. dört ile iki sadeleşir. beş kere iki on. on tane bundan var. dört ile başlayan ne olacak? üç, sıfır, sıfır, dört, dört olmalı. Şimdi üç, sıfır, sıfır, dört, dörtte beş tane basamak var. beş faktöriyel bölü diyeceğim. üçten bir tane var. sıfırdan iki tane var. dörtten iki tane var. Bu olacak. Bunu da bulalım. beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel altıdır. Bölü iki kere iki dörttür. Bunlar sadeleşir. Bu da altı kere beş otuz olur. Sonuç bu ikisinin toplamıdır. on artı otuz kırk olarak bulunur. Cevabımız C'dir. Cimbom bom'daki yer değiştirme sonucunda elde edilen doksan kelimenin kaçında bom harfleri bom biçiminde bulunur? Bundaki kritik de şu: bom yerine bir atama yapalım, bir dönüşüm yapalım. Bom yerine x diyelim. Hani bomu tek harfmiş gibi. O zaman şu bom da x olacak. Aslında soru şu. X eşittir bom ataması yaparsak tam olarak soru şuna dönüşüyor. Cim x x ile kaç farklı sözcük türetilebilir diye soruluyor. Bunun cevabı da beş faktöriyel bölü C'den, i'den, M'den bir tane var. X'ten iki tane var. iki faktöriyel olacak. beş faktöriyel yüz yirmidir. Artık yapa yapa ezberledik bu değerleri. iki faktöriyel ikidir. Cevap yüz yirmi bölü ikiden altmış olarak bulunur. A seçeneğidir. Evet. üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir basamaklı e, doğal sayıların kaçının sağdan sola, soldan sağa yazılışları aynıdır? Ne yapacağız? dokuzu bir kere mecburen ortaya yazacağız. Sol taraftakiler için üç tane iki solda, iki tane altı solda olacak. Şimdi dokuzu buraya yazdık. Sağ tarafa tek türlü olarak bunun simetrisini yazmalıyız. Yani sağ taraf için bir seçim opsiyonumuz yok. Sol taraf için var. Cevap o zaman ne olacak? Şununla kaç farklı sayı yazılabilir olacak. O da nasıl bulunuyordu? beş faktöriyel bölü üç tane ikimiz var. üç faktöriyel. iki tane altımız var. iki faktöriyel olacak. Bu da şudur. beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki. Şunlar sadeleşecek. iki ile dört sadeleşecek. Cevabımız beş kere iki on olarak bulunur. B'dir. Evet, sekizinci sorumuz.
Kaç tane çift sayı vardır? Şimdi çift sayı olması için ne olması gerekiyor? Son rakamı ya sıfır olacak ya altı olacak. Şimdi son rakamı sıfır olanlara bir bakalım. üç, üç, altı, altı, altı. Bunları kendi içinde yer değiştireceğim. Ee, kaç tane oluyor? beş faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Hemen bulalım bunu da. beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki. Bunlar gitti. Şunlar gitti. on taneymiş. Son rakamı altı olanlar kaç tane? Şimdi son rakamı üç olamayacağına göre neye bakıyorum bu sefer? üç, üç, sıfır, altı, altıya bakıyorum. Şimdi burada da sıfır başa gelemez. Buna dikkat etmeliyim. sıfır başa gelemeyeceğine göre ilk rakamı üç olabilir. Şimdi ilk rakamı üç olan e, nasıl bir şey olur? Şöyle üç, sıfır, altı, altı olur. Ya da altı rakamı başa gelebilir. altı rakamı başa gelirse ne olur? üç, üç, sıfır, altı olur. Şimdi bunları da bulalım. Şundan kaç tane var? dört faktöriyel bölü iki faktöriyel tane var. dört faktöriyel yirmi dörttür. yirmi dördün yarısı on ikidir. E bu da aynısı olacak. Aynı işlemleri yapacağım. Bunun da cevabı on ikidir. Ne oldu sonuç? Şunların hepsinin toplamı yani on iki artı on iki artı on. E, on iki, on iki daha yirmi dörttür. on daha otuz dörttür. Cevabımız D seçeneği olur. Evet, dokuzuncu sorumuz. En kısa yoldan B'ye gidecekmiş. Kaç farklı şekilde gerçekleştirebilir? Şimdi örümcek buraya nasıl gidiyor? Sağ, yukarı, yukarı, sağ, sağ gibi alternatif bir sürü yolları var. Şimdi üç birim sağ, iki birim yukarı gitmeli. Sağ, sağ, sağ ve ileri ileri diyelim, hatta yukarı değil de ileri yönde gitmeli. Evet. Şunu kaç farklı şekilde e, kelime türetebiliyorsam bundan e, cevabımız o olacak. O da nasıl? beş faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Bunu da hemen bulalım. beş faktöriyel dediğim şey beş çarpı dört çarpı üç faktöriyeldir. Diğeri üç faktöriyel çarpı ikidir. Bunlar sadeleşti. Şunlar sadeleşti. Cevap beş kere iki on oldu. C seçeneğidir. onuncu sorumuz. Bir karınca en kısa yoldan B'ye gidecektir. Tamam, aynı soru. Bu sefer ne olacak? dört sağ üç ileri. Yani dört sağ üç ileri. Bunu nasıl buluyoruz biz? Toplam harf sayısı yedi. yedi faktöriyel bölü dört tane S var. üç tane I var. yedi faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı dört faktöriyel olacak. Evet, cevabımız D'dir. İşlemin sonucunu bulmamız istenmiyor. on birinci soru.
P noktasına uğramak koşuluyla. Bu şu demek, önce bir A'dan P'ye biz bu cismi gönderelim. Hareketliyi gönderelim. üç sağ bir ileri gitmeli. Yani sağ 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 ileri. Buradan ne gelir? dört faktöriyel bölü üç faktöriyel. dört faktöriyel dediğim şey dört çarpı üç faktöriyeldir. üç faktöriyeller sadeleşir. Sonucu dört olur. P'den B'ye kaç farklı şekilde gidiyor? iki sağ dört ileri. Yani iki sağ dört ileri. Buradan kaç farklı kelime türetebiliyorum? altı faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı dört faktöriyel. Bunu da hesaplayalım. altı faktöriyel dediğim şey altı çarpı beş çarpı dört faktöriyeldir. iki faktöriyel ikidir. dört faktöriyel zaten dört faktöriyeldir. Bunlar sadeleşti. altı bölü iki üç oldu. Bunun sonucu da on beş oldu. Şimdi A'dan P'ye dört farklı yoldan gidebiliyor. P'den B'ye on beş farklı yoldan gidebiliyor. O zaman A'dan e, P'ye uğrayarak B'ye kaç farklı yoldan gidebilir? dört çarpı on beş farklı yoldan gidebilir. Çarpma yoluyla sayma var burada. Cevap dört çarpı on beş altmış olur. B seçeneğidir. Evet. En kısa yoldan B'ye gidecektir. Bu hareketli bu gidişi kaç farklı yoldan yapabilir? Şimdi önce bir koşulsuz, sanki şurada yol varmış gibi. Şurada yol varmış gibi bir işlemimizi yapalım. Şekil yukarıya benziyor mu? beş sağ, beş yukarı benziyor. Şimdi koşul yokmuş gibi çözersek ne olacak? bir, iki, üç, dört, beş sağ, beş ileri olacak. Peki, e, şimdi şuna bir bakalım biz. E, kaç farklı kelime türüyor buradan? on faktöriyel bölü beş faktöriyel çarpı beş faktöriyel. Bu işlemin sonucunu bulmamız gerekiyor. on çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel bölü beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir çarpı beş faktöriyel. Şunlar sadeleşti. Başka ne sadeleşiyor? beş kere iki ondur. Şu onla sadeleşti. Başka ne oluyor? dört ile sekiz sadeleşti. Burada iki kaldı. Başka ne oluyor? üç ile de altı sadeleşti. Burada da iki kaldı. Sonuç ne? E, sonuç ne geldi? dokuz var, yedi var, iki var, iki var. Bunların çarpımı. Şimdi dokuz kere yedi altmış üçtür. iki kere iki dörttür. altmış üç ile dördü çarpmalıyız bunun sonucu için. dört kere üç on ikinin ikisi elde var bir. altı kere dört yirmi dört. Bir de elde vardı yirmi beş. iki yüz elli iki tane farklı yol varmış. Eğer koşul olmasaydı, burada yol olsaydı. Peki şimdi bir önceki sorumuzda biz P'ye uğrayarak kaç farklı yoldan gidilebileceğini altmış olarak bulmuştuk. Ne demek o?
Yani e, buraya giden yolları eğer iki yüz elli ikinin içinden çıkarırsam ben aslında on biri de haricen çözeceğiz. altmışı bulacağız. Cevap iki yüz elli iki eksi altmış olacak. Çünkü burada yol olduğunu kabul ettik. iki yüz elli ikiyi bulduk. Buraya uğramak koşuluyla gide-, gidebileceği yol sayısını bir önceki soruda altmış bulmuştuk. E, iki yüz elli ikiden altmışı bir çıkaralım. ikiden sıfır gitti iki, on beşten altı gitti dokuz, yüz doksan iki olur. Cevabımız A seçeneğidir.